Dıt dıt. Eymen T V logo şarkısı şarkısı şarkısı. Daha fazla için kanala abone olmayı ve videoları kaçırmamak için ücretsiz abone ol. Hazırsan başlıyor. Eymen T V logo. Benim, benim bir E'm var. Ben de bir harfim. Üstelik bir süreye. Gerçekten Efe çatsın. Ben küçük bir E'yim. Gerçekten alfabeyi yasasıyım cidden. Böyle oluyordur. Eymen T V şarkısı böyledir. Okullar tatil oluyor gerçekten. Haydi sen de bize katıl. Gerçekten Eymen T V'ye abone ol. Gerçekten böyle hayatımı kurtar bilse doğum günü kutlaması var. Benim bir E'm var, sadece böyle olur. İşte sadece böyle, sen de bize kat. Sen gece böyle la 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 ne olur ki gerçekten böyle yani böyle olur ki. Hey hey, kanala hala abone değilsen yeni şarkıları kaçırmamak için ücretsiz abone ol.